Bu uçak yolculuğunuza ilişkin dedik ki havayolu firmasının sınırlı bir tazminat yükümlülüğü var. İşte, e, bagajınız yirmi bir gün boyunca bulunamazsa kayıp bagaj statüsüne giriyor ve artık bir tazminat, e, durumu söz konusu. Bagajınızın hasar alması durumunda da aynı, e, mantıkla ilerleniyor aslında. Burada da yedi günlük bir süre var. Bu süre içerisinde eğer o hasarınız giderilmezse, tazmin edilmezse, e, sizin artık tazminat talep etme hakkınız da doğmuş oluyor. Şimdi uçak yolculuğunda, e, özel çekme hakkı dediğimiz bir birim kapsamında, e, havayolu firmalarının, e, sorumluluğu olduğunu söyledik. Burada uluslararası düzenlemelerde şu an, e, bin iki yüz seksen sekiz, e, birim özel çekme hakkı kadar, e, sorumluluk, e, taşıdığını düzenlemiş bu uluslararası sözleşmeler. Özel çekme hakkını tabii ki de bin iki yüz seksen sekiz özel çekme hakkı, e, benim elime ne geçecek diyor, e, yolcular haliyle. Bu, e, özel çekme hakkı dediğimiz birim aynı döviz kuru gibi T L karşılığına tekabül eden bir kurla aslında sürekli gün günlük güncellenen bir birim. Dolayısıyla şu anki kura baktığımızda aslında tam tazmin, e, durumu söz konusu olduğunda altmış beş altmış yedi bin T L gibi bir rakama tekabül ediyor.